Her yerini yerim.
Her yerinden öpüyorum Rüştü mü diyorsun ya?
Banka mı konsül mü?
Banka mı konsolosluk mu aga? Bence konsolosluk. Bankayı tanıyoruz en azından.
Adamlar da konsülü banlar, ben banka dedim.
Ben demedim.
Adamlar kanalı kapatmış.
Aga ya kanalı sevmeyen bir şey var ya. Güruh var ya.
Euro. Ve bu yeni türedi biliyor musun?
Ha?
Ufuk da sevmiyor kanalı.
Neyse bir şey diyecektim de.
Havalar sevmiyor.
O kedi bozuk bak, ben sana söyleyeyim. Ay. Geldim. Neresi? Kök.
Ne bileyim, bu yeni operatörden de hiç çekinmiyorum ben. İnsanlar niye bunu banlıyor ki? O kadar da O P bir şey değil bence.
Oğlum Çakal'ın aynısı. Bir farkı yok ki.
Çakal daha bence bundan etkili.
Çakal daha tehlikeli.
Evet. Çakal şey yaptığı zaman herkes görüyor.
Ama bu adamın ikinci silahı fena kanka. Ondan korkuyor olabilirler.
Kanka korkuyor olabilirler de tahtanın üzerinde durmayacaksın yani bunu da. Yani rotasyonunu yap yani.
Ama şey İbo'yu hatırlıyorsun değil mi? Vigil'den korkuyordu adam.
<laughs>
<laughs> Ha, Fenrir yok. Ne oynuyorsun Murat?
Castle oynayacağım kanka, ne oynayayım?
Su.
Alright.
Ben sormadım, kesin lazımdır diye aldım direkt.
Thatcher termite yok mu?
Anlamadım.
Thatcher termite yok.
Doğru. Thatcher Termite'ı burada yapamıyoruz.
Bak. Çapraz ateşin ortasında kaldım. Bir taraftan Dokkaebi arıyor, bir taraftan sen arıyorsun.
Zaten savunmadayız oğlum, ne peş.
Yok.
Peki. Dokkaebi sana gelirken sigara alabilir mi?
Hoş geldiniz. Hadi bakayım.
Secure the bomb.
Alamaz. Ben alabilir miydim?
Hani bunun cevabını ver.
Alabilirdim.
Ha.
Bana sinirlendiğin için sana sigara aldım mı?
Hayda.
Ben Dokkaebi'ye de sinirlendim ama Dokkaebi başka şeyler alabilir bana.
Hayır. Bu şartlarda bu içebileceğin son sigara.
Anlayamazsın.
Tatlar kaçmasın.
Op four located a bomb.
Hiç anlayamazsın Dokkaebi'yi.
Protect it.
Biz yayını kapatır gideriz. Bak.
Anladın mı?
Sen nereye gidiyorsun?
Neyi kırdık?
<laughs>
Tornu kırdık. Şu tornları Castle'ların.
Ten seconds left.
Abi kırılırsa kırılsın, ben mi diyeceğim? Bak şimdi.
Five seconds to insertion.
Bu da kırıldı. Aha bu kırılmadı.
İyi ki şey Frost duruyor bari.
Op four has located a bomb.
Gençler Discord'da ve Instagram'da var mısınız?
Bravo var arkadaşlar. Bravo drone'unu kesin.
Bunu her seferinde duyduğumda bravo diye espri yapasım geliyor, vazgeçiyorum.
Aldım. Bir tanesini.
Ana cam açıldı. Yan cam da açılıyor. Glaz var burada. Aa girdiler içeri.
Kim girdi lan?
Beyler. Glaz galiba.
Kanka biri burada beşte.
Ha yok tamam. Sallanıyor ipte.
Sen orayla oynanırken. Şunu kapatayım.
Yusuf.
Çok güzel. Çalayım dedim ama olmadı kanka.
<laughs> Bir tane daha var.
Abi çok güzel vuruyor ya. Leon helal olsun.
Arda da gidiyor. <laughs> Güzel. Arda kapatmaya gitmiş lan.
Oğlum.
Düştün mü yoksa? Şuraya dikkat göstermeyin.
Duyuyorsunuz mu lan beni?
Evet.
Duyuyoruz.
Duyuyoruz.
Nice. Piyano camından indirdi beni.
Şu camdan değil mi? Biliyorum.
Aruni go side bro. Slowly, slowly. Be careful window.
Murat'ım söktün ha İngilizceyi.
Eh, biraz biraz.
Bu yakında ya bu puşt.
Left window. Yes.
Ne yapıyorsun lan?
Fifteen seconds left.
Çak. Helal.
One op four remaining.
<laughs>
Time expires in ten seconds.
Full left, full left.
Çak. Ey maşallah adamım
Left.
Good
be.
Op four eliminated.
job team.
Mission successful.
Fıkı bak sana fıkı.
Yusuf. Bu haritada burada bunu yapıyorum ya Frost'la.
G G.
Yusuf kayıt alır mısın? Teşekkür ederim.
Zaten şu adam bana yapıştı ya.
<laughs> Valla bana hep bandit yapışıyordu. Daha kötü silah. Onun daha güzel.
Değişin abi o zaman.
Silah tatlı.
Yok yok. Ben bandit'e alıştım. Yusuf yine onu kullanıyor.
Ayrıca şey,
Güzel kullanıyor.
madem eğimi daha kötüyse onun, yani benim de eğimi kötü olduğu için onu kullanması daha mantıklı. Onun eğimi güzel.
Seni kandırıyor kardeşim. İnanma bu
Secure the bomb.
Ya siktir git.
kuşta.
Yusuf sen buraya at, arkaya ben döşeyim.
Tamam, ben şimdi buraya bir tane döşelim. Geliyorum.
Sen sakla oğlum, birini öne at, birini ha tamam.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Heyecan atacağım işte
Bunu da şöyle şu yukarıdan atabilir misin kankam? Şöyle birazcık.
Tabii ki kanka. Normalde oraya atıyorum da şimdi hızlıca oraya attım.
Aha.
Heyecan kapattım, istiyorsan Heyecan'kini alabilirim.
Abi saptanıyoruz.
Ten seconds remaining.
İki, ikinci olarak.
Sana selam verdiler tabii. Arda falan selam
Oradan
Down to five seconds.
söylüyor.
drone geçebilir mi acaba?
Selam söyleyen gibi.
Tabii tabii.
Hani canım istemiyor. Hadi sen
Op four has located the bomb.
Öyle selam vermemesi olur mu sen öyle seleme ceneme deyince?
Bir orada şuraya.
Ya. Tabii haklısın.
Oğlum ben niye geçemiyorum buradan?
There's one downstairs, guys.
Abi adamlar merdivenlerden gelmiş ya.
On the red mirror.
Hangi merdiven? Mavi mi?
Aga ben geçemiyorum.
İki, iki, iki merdiven de var. Arda öleceksin şimdi.
Kanka orayı zorlamasan.
Pompalınla vur.
Oğlum zorlamıyorum, hareket edemiyorum.
Hayda.
Kalkan var galiba.
Göremiyorum mavi lazerden.
Sık.
Ölürsün.
Evet kalkan var, giriyor. Giremeden. He? Vallahi anası.
Ufuk sağındaki merdivene dikkat et kardeş.
Tamam.
Full sağına da dikkat et.
Valla Arda arkaya bakıyor gibi.
Twitch drone'u gelecek.
Aa, ona bak, onu bekliyorum ben. İki tane aldım ama. Ben
Ya iki tane Twitch drone'u aldıysan Arda orada birisi olabilir. Hayda, Arda'ya yardım.
Too late.
evet.
Yusuf sen arkaya bak. C dördünü kullan. Ha, C dört yok ki.
One friendly remaining.
Yok bende yok. Başımda ne konuşuyorsun?
O neydi be?
Dur lan.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Git televizyondan izle. Televizyondan izle hadi.
Kankam Bandit'e C dört al.
Ve
Yani C dört al, almayacaksan da en azından telleri kullan.
C dördüm vardı, arkaya attım kanka.
İki tane teli sırtlanmışsın.
O arayı kim açtıysa bir daha açmasın ya.
Allah senden razı olsun. Ha?
kankam hızlı gelişti her şeyi, kullanamadım onları da.
Yok anneciğim sağ olasın. Teşekkür ederim.
Fatma yanımdaydı da konuşup duruyordu ondan.
Anladım zaten, sıkıntı yok kankam, biz yalandan bahane buluyoruz.
Sürekli gösterip duruyor ekranda bir şeyleri.
Protect the bombs.
Ekran dokunmatik değil deseydim.
Bilgisayarı monitör sanıyorum.
Hadi sen içeriye git ya. Televizyonda mı?
Op four has located the bomb. Be ready for assault.
Paralıyorum gençler. Haberin
Yapma öyle şeyler.
Sopayı şuradan çekeyim.
Ten seconds to insertion. Five seconds to insertion. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Şuraya tel mel bir şeyler.
C dört'üm var kanka. Yok.
Allah kabul etsin hacı. Sakal şeriften sonra ne yaptınız?
Ben arkaya bakıyorum.
Ha.
Açıyorlar.
Neresi üfleniyor?
Şuradan ban Blitz geliyor.
Ana kapı açıldı mı la? Twitch drone'u geziyor oğlum içeride. E arkaya kimse bak, öne kimse bakmıyor.
E bu
Abi yukarıda çok kötü sıkıştık.
Hayda.
Dur oğlum sakin. Geldim ben.
taramayla mı saptandım?
Tam Twitch drone'u vardı, aldık onu da. Güzel tarıyor oradan dayı. Buradan gelen yok değil mi Yusuf arkadan?
Blitz Blitz.
Şu an yoktu kanka.
Gençler önde iki kişi indirdim.
Bir kişi daha var.
Büşra'cığım hoş geldin.
Çok
Ya nasıl
Lan nasıl?
az canı var.
olabiliyor bu? Çıldıracağım ya.
C dört'üm var Yusuf.
Neredeler?
Agam.
Ulan adam gelmiş buraya.
Oğlum langır langır kovalıyor seni.
Duymadım kanka. Dalmışım. Desene.
Güzel. Murat bas aşağı bas aşağı. Bizimki perişan halde.
Güzel.
Op four, last operator standing.
Çok
Çok tatlı be.
Friendly victorious.
güzel be.
Hostiles eliminated.
Dışarıdaki adamı ben nasıl öldüremem o kadar vurdum da.
O Azam şey Nomad beni delirtti ya.
Kanka Doka'yı bir çaldırıyor. Blitz kovalıyor.
Nomad otuz.
Birileri bir şeyler yapıyor yukarıda.
Murat bakma alayım çakal mı alayım çakal alayım yukarı çıkacağız.
Taktiği yapar mıyız? Yapamayız.
Şamil ses olayı sende.
Yani belli olmaz.
Bozulursa hemen çakıyorsun haberi. Veriyorum coşkuyu.
Denenebilir de. Birilerinin Claymore alması lazım.
We need to locate a bomb.
Denemeyeceğiz.
Denemeyecek miyiz?
<laughs>
Oo, aşağısı mekan.
Aa.
Bakı alabilirim.
Baka geçiyorum o zaman.
Göl kenarında mı doğayım?
Drone has located a bomb.
Kanka bizim üstümüzde adam var.
Yok sen, evet göl kenarında da o kanka.
Ben termite aldım.
There's Kapkan, guys, be careful, please.
Benim E M P lazım. Kale alabilirsin bak.
Murat baktayım.
Ne diyorsun bana mı?
Tamam kankam.
Ha?
E, E M P lazım sana.
Tam kalenin şeyi de alıyor ya onları.
Ten seconds before insertion.
Alıyor dediğim yerini bulman lazım tabii.
Ee, boş ver
Five seconds
E sen bilirsin.
elektrik.
before insertion.
Tamam.
Yok yok E M P lazım.
Şey lazım. Ay.
Claymore lazım da o bende yok, sende var.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Bende de yok.
Ben E M P'yi alacağım.
Bende yok.
Murat yukarı bakacağım.
Boku yedik.
Aynen.
Sizi var ya düdüklerler yukarıdan.
Bizi öpecekler. Şu an elektrik yok kanka zaten. Ya, dur.
Hızlıca açalım.
Burada.
Açıldı.
Yukarıya çok göstermemeye çalış. Yukarıya bak sen. Ben yukarıya bakıyorum.
You have dropped the defuser.
Ananı sikeyim ya.
Ürküttüm ben onu biraz.
Ne güzel bak içeriye.
Adam nokta kesiyormuş ya.
The defuser has been secured.
Yusuf'a bakayım. Yusuf sakın sağdan gösterme kendini. Ha, öyle gösterme öyle.
Nereden göstereceğim oğlum?
Direkt oraya bakıyorum. Yani bizimkiler ürkütsün biraz.
Ürkütürsün toprakları.
Murat arkayı açıyorum.
Kanka maç yukarıdan geleceğim ben.
Arandılar.
Gördüm onu da. Dönemem o kadar.
Benim drone'a baksanıza.
Must recover the defuser.
Bir saniye. Benim drone yok yavrum.
Yukarıdaki drone'um.
Ay.
Kırıldı o.
Nasıl kırıldı?
Lan ya Murat vallahi oyunu bırakacak ha.
Öyle bir drone yok kanka.
Kırıldığını söylersen.
Tamamdır.
Careful with Kapkan, guys.
Kırıldı dedim ya oğlum.
Op four last stop standing.
Çok güzel be.
İçimin yağları eridi. <laughs> Vallahi içimin
Down
Aa burada.
yağları eridi.
to one friendly.
Mavide. Kapkan trap.
Gördüm. Ama
We have been eliminated.
Nice try.
oha be birader. Bir de bunun silahı o kadar hızlı değil.
Güya değil mi?
Evet.
Çok güzel aim almış ama. Kabul etmek gerekirse.
Şimdi yukarı çıkacaklar.
Şer olduk.
Manes diyor.
Yusuf yanaklarını tutup kulaklarına doğru çekiyorsun. Derin bir nefes alıyorsun birader.
<laughs>
Bak şöyle.
Batu. Split'e.
Yüzünde ne var lan? Tövbe estağfurullah.
Oksijen gitmiyor yemin ediyorum beynimize artık.
Olmuyor olmuyor.
We need to locate a bomb.
Üç kere kaçırdım o herifi. Üç kere.
Evet.
Üç kere ağza, üç kere burna. Kapkan var yine.
Drone has located a bomb.
Murat kaç geliyor.
Polis değil değil mi? Beni bulamaz.
Değil. Kapkan.
Bak bu mekan güzel.
Şu kapıda kapkan var.
Insertion in ten seconds. Five seconds to go.
Okey, ben de bir aşağıda merdivenin üstündeyim. Borunun üstünde.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Buradan girmeyin. Frost attı.
Çok tırsıyorum şurada.
Buradaki kamera nerede ya?
Drone atalım mı?
Ben atayım.
İçeride atılmışı var. Bakıyorum hemen.
Şunu benden alır mısın?
Çağrı alayım bir.
You must recover the defuser.
Tahta temiz, köşe temiz, ilk giriş temiz. Sola baktım. Soldan eş geliyor.
Arda girerken diffuser'da alır mısın kanka sen?
Merdivene çıktım, temiz bro. Alırım.
The defuser is now secured.
Çağrı geldi mi?
Çek.
Geldi. Bir daha arayayım istersen. Bir daha arıyorum. Sonuncu aramamı yaptım.
Burada biri var, bekleyin.
Buradan ta nerede lan?
Adam nerede oğlum? Yusuf Sat. Bu nereden öldü?
The defuser is no
Ananı ama ya şu infoyu verin ya.
Of.
Kütüphane merdiveni Mozbil. Murat sağ merdiveni.
friendly, last operator standing.
Kanka nasıl görüyor bu? Ya bu kadar mı denk gelir ben aim'i çevirdiğim anda?
Bilemiyorum Altan. Duyuyorsun solundaki sesi. Geliyor şu an. Geldi.
Diffuser'ı kesiyor olabilirler.
Muhtemelen. Sağına. Biraz geri gel.
Of.
All friendlies have been
<laughs>
Çok geri gelmişim ya.
eliminated.
<laughs>
Düşmanın düşmanın
Bunun şortu gelsin ya.
Allah'ım Allah'ım.
namert kurşunları.
Gelecek.
Ben yayında değilim.
Biz yayındayız koç.
Belki başka zaman part altı. Çok kahkaha attım ama Arda'dan al.
Ay ya.
<laughs> Ben şuraya bir işaret atayım.
Nerede bu?
Götüm çatladı kahkaha atarken.
Ey Allah'ım ya. Altın atın.
Istık.
<laughs>
Eğlendirdin bizi Ufuk.
Ne oynayacağız ki?
Siktir lan. Nasıl düştüm ama?
Gerizekalı.
Need to use your drone to locate a bomb.
Şimdi geri gel dedi ya. Geri gelmezsen sıkıntı. Geldin sıkıntı.
Your drone has found a bomb.
Dön geri. Kaç, beni vurmaya çalışıyor. Vurdu.
Allah'ını seven yardım etsin.
Sol drone deliği.
Hayda. Geliyor mu lan?
<laughs>
Gelmiyor mu?
İpneye bak.
Ya.
Gelecek mi?
Öf.
He.
Yusuf gitti.
Gördü şerefsiz ya.
Murat yakalatıp dışarı atman yok mu?
Ten seconds.
Yok.
Yok.
Five seconds to insertion.
Keşke olaydı.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ölen mi? Ölmedi.
Dikkatli ol. Ben
Murat. İşaretledim. Mozi var. Ay.
First garage clean.
giriyorum.
Mozi yakaladım. Ben kesiyorum.
Kameraya mı vurmadınız lan? Kamera nerede?
Murat düştün. Düştün gördüm düştün.
Kankam solunda bir yerde kamer kamera olacak. O kameraya bir vur bakayım.
Çaldırıyorum.
Yok oğlum kamera. Nerede kamera?
Peki geldi. Allah'tan Claymore'um var.
Vurdum.
Allah'tan Allah'tan.
Bir drone at bakalım.
Attım da ben yakalattım drone'u. Mozi'ye. Dur bir daha atıyorum.
Ya git arkadaş, Frost'unki bu kadar hızlı sıkamaz.
Ha tamam attın mı?
Burada birisi var.
Ben yan taraftan zorluyorum abi.
Öyle bir sıra da vallahi.
Merdivende. Merdivende. Tam diyecektim merdivenimi kesti.
Orada Nomad var mı?
Yok, dağıtmadım içeri hiçbir şey. Sen bakıyorum diye dön bakmadım.
Solundaki merdiven Yusuf. Vur onlara.
Four last stop standing.
Yusuf karşındaki merdivende kardeşim. Soft duvarı tara. Tara solundaki duvarı Yusuf. Solunda. Sol.
Bunun neyi?
Hayır, sol. Sol.
The defuser.
He was behind me.
Adam arkadan geldi, tamam.
One friendly operator remaining.
Flash'ım var. Geçti sağa. Sağında.
fifteen seconds. Ten seconds left.
Rush'la kanka.
We have been eliminated.
Sıktım ama ya. Allah aşkına sıktım ya.